Maraş'tan bunu yapmak çok zordu. İlk yaptığım zamanlar, ilk başladığım zamanlarda Türkiye'nin en büyük moda devlerinden Vakko'dan üretim teklifi aldık. Bize fason üretim yaptırdılar ama benim e, istediğim o değildi. Ben madem bir e, emek harcayacağım, en azından marka yapmayı denemek istiyorum.
Evet.
Ve o yüzden ben fason üreticilik yerine kendi üretimimi yapmayı tercih ettim. İşin sonunda on beş yerde satış noktası olan, İstanbul'da mağazası olan, online satış noktası, kendi online internet sitemiz olan bir marka yarattım. Ki Maraş'tan modacının beslenememesi için bazı tarihi dokulara e, dikkat çekip onları görmesi lazım. Ham madde st-, te-, stoğunun burada olması lazım. Bunlar Maraş'ta maalesef yok. Ona rağmen çok da kötü gitmedi yani, güzeldi. E, fakat biraz önce anlattım, samimi bir ortam diye yine de söyleyebilirim. Şanssız bir, talihsiz bir olay yaşadık. Benim on üç aylık bebeğime e, kötü bir şey, tedavi olması gerekti.
Biraz.
Bu sebeple İstanbul'a gittim ben. Uzun süre kalmam gerekiyordu. Belki üç yıl, belki beş yıl. Bu da bana dayalı bir iş sektörü olduğu için hani onu düşünecek durumda değildim ve bütün elemanlarımla güzelce yollarımızı ayırdık. E, geçici olarak kapattık.
Ya şu anda bekleme de diyebiliriz.
Evet, şu anda kısmet, nasipse, Allah her şey nasip bu dünyada.
Önümüzdeki süreçte tekrar niyet var mı?
Nasip varsa olur, olmazsa olmaz.
Evet. Ee,
Hayırlısını versin. Abi ben de babam zaten çok istiyordu aile şirketimize dönmemi. Çünkü kardeşim İstanbul'da, ara dönemlerde burada geliyor. Kuzenim İstanbul'da, babam tek başına burada. Ona da bir destek kuvvet olmak için ben de Nazar Tekstil'e dönme kararı aldım.
evet.